Arif Bey, sizinle biraz özel olarak görüşebilir miyiz?
Hayırdır doktor, benim karımdan gizlim saklım yoktur.
Arif Bey, buraya geldiğiniz ilk günden beri sizi gerçekten çok arzuluyorum.
Ne?
Bakın, bu doğum gerçekleşemez. Çünkü eşinizin içinde alien var.
Alien mi? Ne alieni ya?
Alien değil lan.
Alien. Ne alien? Al. Alien bu. Sizinki alien. Bak kimi çekiyorum ama bak kimi çekiyorum bak. Bağır bağır iyice bağır.
Aptal herif. Söyledim sana bu doğum olmamalı dedim. Olmamalı dedim.
Biraz doktor ol doktor. Bak elimde kamera var, çaktırtma bana.
Sakin yavrum. Sen tut. Aman yarabbi. Aman yarabbi, bu bir yaratık.
Ceko. Ceko balım. Ceko balım. Ceko. Ceko.
Aman Allah'ım. Al işte. Mutlu musun şimdi ha? Mutlu musun? Al hayrını gör.
Alien de olsa o benim evladım doktor. Babayım neticede. Şimdi kulağına ismini fısıldayacağım. Kamuran, Kamuran, Kamuran. Ama babaya bu kadar dil çıkar mı?
Doğum olmamalı dedim. Olmamalı dedim.
Yatın.
Kaynım benimle ilişki kurmak için 5 dakikada bir beni Yani.
Lan!
Arif ne oldu?
Ya rüyanda senin doktor bana asılıyordu ya.
Lan Arif nereden uyduruyorsun gece vakti böyle şeyleri?
Ulan Afacan hep senin başının altından çıkıyor ha. Hadi. Ulan doktor. Bu ne lan?
A.R.O.G. Bir Yontma Taş filmi. Yakında sinemalarda.
E ne kadar yakında?
Pek.